Allah'ım ya.
See how you feel when this is eighteen inches deep inside.
Bir daha söylüyorum.
Get the lube.
Acılı kokoreç yapmayacaksın.
Actually, fuck the lube. Let's dry dock him. Who the fuck is this?
Al onu. Al.
Terminate him. Close this problem right now.
Batman filmi gibi oldu işte. Bak Batman'de de bir sahne vardı ya, böyle kaçırıyorduk.
Get me the station chief!
Çinli bir adam mıydı neydi?
I'm not finished with Mister K.
Okey.
thirty-six floor.
Allah'ını seviyorsan ya.
I got you.
Allah'ını seviyorsan işte böyle gel bana ya. Böyle gel bana ya. İşte bu ya. Michael adamım, ben seni her türlü kollarım ya. Tamam tamam Michael. Al adamı. Al adamı Michael. Buradayım. Birader buraya gireceğim işte. Bak senin. Yol vermedin bana ya. Bir dakika. Çok geldik. Hoppa. Artistik yapmayın lan. Bugün kendimi çok agresif gördüm. Pardon. Bak. Araban şekil. Cidden. Araban şekil. Hadi eyvallah. Artist artist bakmana gerek yok.
That exhibit was amazing. Unbelievable.
Forgive me.
I got a call.
Allah'ım yok böyle bir şey ya. Durduk yere insan ezdik ya. Oh oh oh.
You asked for this, assholes!
Ulan Trevor var ya, harbi adam ha. Harbi adam ya. Senin dediğin gibi bak. Aynen. Bulduk vallahi.
<laughs> Şunu izleyelim ha.
Burn, you disrespectful pricks!
Dediğin gibi. Sonunda zar da olsa zor da olsa Gabi Noctis ve mister Kazma buldu. Let's go. Trevor, Trevor. Vallahi iyi bölüm ha.